Bugün on ikinci gün. Neredeyse iki hafta boyunca kendine zaman ayırdın. Belki bazı günler çok isteyerek çıktın, belki bazı günler sadece söz verdiğin için. Ama önemli olan şu, sen devam ettin. Şimdi bir düşün. on iki gün. on iki gün önceki halinle bugünkü halin arasında bir fark var mı? Daha hafif, daha kararlı, daha dengeli hissediyor musun? Çünkü bedenin değişmeye başlamadan önce zihnin şekillenmeye başlar. İşte yürüyüş de bunun en sade yolu. Adım attıkça sadece kalbini değil, zihnini de güçlendiriyorsun. Bugün yürürken bir şey yapmanı istiyorum. Hiçbir müzik dinleme. Sadece doğanın sesini ya da kendi nefesini duy. Adımlarının ritmini hisset. Bu yürüyüş bir koşuşturma değil, kendinle randevu. Bu yolda yürüdükçe belki fazlalıklarını attın, belki sessizce bazı korkularını aştın, belki kendine şunu söyledin: yapabiliyorum. İşte bu cümle, her gün attığın adımdan daha kıymetli. on iki gündür yaptığın şey sadece yürümek değil, bu sözünü tutmak, kendine sadık kalmak, alışkanlık inşa etmek. Ve unutma, alışkanlık iradenin inşa ettiği bir zaferdir. Bugün yine yavaşça ayağa kalk, ayakkabılarını giy, bir kez daha dışarı çık ve şunu hatırla. Sen başladın, sen yürüyorsun ve sen bırakmayacaksın. Bugün on üçüncü gün. Biliyor musun? Bir şeyi on üç gün boyunca sürdürmek artık onun senin bir parçan olmaya başladığını gösterir. İlk günkü heyecan azalmış olabilir ama yerine daha değerli bir şey geldi. İstikrar. İlk gün adım atmak zordu ama şimdi fark ediyorsun ki yürümek sadece bir hareket değil, bir duruş. Her adımda zihnine şunu öğrettin: Ben kendime önem veriyorum. Ben bedenimi taşıdığım kadar zihnimi de onarıyorum. Ben bunu bir kere değil, tekrar tekrar yapabilirim.
Bugün yürüyüşe çıkarken bir farkındalık daha taşı. Kendinle yarışma. Kimseyi geçmek zorunda değilsin. Yürümek bir varış değil, bir varoluş meselesidir. Etrafına bak. Belki aynı sokaktan geçiyorsun. Ama dikkat et. Sen artık aynı sen değilsin. on üç gündür devam ettiğin her gün görünmeyen bir zinciri kırdın. Yapamam dediğin şeyin aslında sadece bir düşünce olduğunu gösterdi. Bugün yine yürürken başını dik tut. Çünkü bu yürüyüş bir hedefe değil, kendine verdiğin söze yürüyüştür. Ve şunu bil, bir alışkanlık sürdükçe seni dönüştürür. Sen değiştiğini fark etmeden hayatın değişmeye başlar. Haydi şimdi, bugün de kendine bu fırsatı ver. Çünkü sen bunu hak ediyorsun. Çünkü sen on üç gündür sadece yürümüyor, inşa ediyorsun.